Selam millet, misafir gençler, gördüğünüz gibi Callum'la beraber Bedwars oynuyoruz gençler. Biliyorsun uzun uzun zamandır Callum'la video gelmiyordu gençler. Onu da çok merak ediyordunuz. Callum burada gençler, Türkiye'ye geri döndü. Ve gördüğünüz gibi ilk işimiz video çekmek oldu zaten. Hoş geldin Callum.
Hoş bulduk Hakan.
Ne yapıyorsun? Anlat bakalım. İngiltere'de ne yaptın? Nasıl geçti hayatın? Anlat bize bakalım.
İngiltere hiç güzel değil bu. Çok zor bu. Çok soğuk. Çok yağmur yağıyor.
Gençler duyduğunuz gibi çok soğuk, çok yağmur yağıyor diyor Callum. Valla yabancı dizilerden aşina olduğumuz şey o yağmurlu Londra havalarını zaten biliyoruz onları da. Her neyse şu şeyi de kapattık gençler. Yatağı kapattık. Kim gitti Diamond'a, sen mi? Callum zaten Diamond'a kadar gitmiş gençler. Helal olsun diyorum. Hemen şuradan gençler kılıcımızı da alıp biz de diğer yan tarafa gidelim. Ki oraya şu an hala sarı gitmemiş. Süper abi. Mavi şu an kendi tarafına doğru gidiyor. Güzel, şu an iyi başladık gençler. Hemen kılıcımızı alalım şuradan gördüğünüz üzere. Hoppala diyerek bir de ne oldu lan?
Hiçbir şey.
<laughs> Callum korktum lan. Hemen şöyle şunu şey yapalım. Callum.
Evet.
Ne yapıyorsun şu an?
Böyle diamond aldım.
Ha, kaç tane diamond aldın?
3 tane var.
3 tane mi var? Tamam sen gel, 4 tane olunca forge atlat, tamam mı?
Evet, tamam.
Yani level atlatırsın demek istiyorum. Hemen gençler şöyle şeye doğru gidiyorum. Diğer diamond'a doğru gideceğim. Ortaya en son mı gitsek bilmiyorum ama yani o şey yapmamız lazım. Obsidian yapmamız lazım. Yani obsidian'e ihtiyacımız var. Bizim adam... Abi sen ne yapıyorsun ya? Sen kim? Bu Callum sen misin yoksa? Ha yok tamam. Bizim başka bir adammış. Galiba Türk gençler, anlayamadım ama. Şimdi hemen alttan şuradan şey alıyorum gençler. Blok da alalım. Yan tarafa tekrar bir gidelim. Callum şu an kaç diamond'ım var?
4 tane yaptım.
Tamam, forge level atlat. Okey. 2 level mi oldu şimdi?
Evet, şimdi diamond alacağız bu. Gold forge alacağız.
Tamam. Bir dakika abi. Şu an hoppala. Gençler süper bir şekilde. Buraya da geldik. Sarıların şu an abi sen ne yaptın ya? <laughs> Nasıl düştün abi öyle? Anlayamadım ben. Bir baktım düşmüş abi sarı. Callum geliyorum.
Tamam.
Abi bizim takımdaki adam da salak çıktı. Harbi diyorum yani. <laughs> Baktığım adam düşüyor galiba, lanet gibi bir şey oldu bana. Callum.
Evet.
Kaç diamond lazım?
Sen 5 tane ver.
8. Bende 5. Kaç tane var sende?
Yok.
Yok mu? O zaman kaç saniye? 24 saniye. Orada da 23 saniye. Aynı. Aynen. Ortaya şu an gitmek bilmiyorum. Düzgün olur mu? Doğru olur mu ama gençler bilemiyorum ama şu an adamlara bir gidiş yapmamız mantıklı değil şu anlık. Ama ortaya doğru bir yol yapalım diyorum ben. Dediğim gibi zümrüde ihtiyacımız var. Callum.
Evet.
Bak şu 5 diamond'ı al. Neredesin? Gel buraya.
Ha bekle, tamam, onları al sen. Kaç tane aldın?
3 tane.
3 tane mi? Gel buraya. Forge'u 2 level yap. Al bunu. Tamam, ben ortaya gidiyorum. Middle'a gidiyorum, tamam mı?
Dikkat et Hakan.
Tamam, dikkat ediyorum.
Lütfen dikkat et. Lütfen.
<laughs> Aynen gençler. Valla Bedwars'ta hani en zorları gençler. Bedwars da zor hani. O yüzden bayağı zorlanıyoruz bazı şeylerde. Hemen ortaya geldik valla şu an. Evet gördüğünüz gibi. Oh, bir dakika. Şöyle yana doğru gidelim. Baktım da adam bekliyor mu falan diye. Tamamdır gençler. Zümrütleri alalım. O 30 saniyesi var. Peki bir tane zaten çıkmış burada. Mavi adam geliyor. O Diamond kılıç sen ne ara yaptın abi? Adamın ilk işi zümrüt alıp Diamond kılıç yapmak mı abi? Böyle bir şey göremedim ben hayatımda. Şu işe bak abi. Adam Diamond kılıç yapmış gençler. Baştan kazandılar yani adamlar. Neyse biz bir base'imize dönelim gençler. Şu ben bir zümrütü boş harcamak istemiyorum. Şunu bırakalım base'e. Kalım.
Heh.
Bir tane zümrüt aldım.
Güzel.
Aa, sarı geliyor.
Ne?
Kalım.
Şimdi gel.
Yellow geliyor.
Gel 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 lütfen ya.
Bekle kalım.
Oh Hakan.
Hoppala.
Dana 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 dana.
Dandararararararın. Hah, öldü. Tamam.
Okay, Hakan defend yap. Ben egg gidiyorum.
Tamam bekle. Ben buradayım, sıkıntı yok. Şimdi gençler, mavileri gördük. Maviler bayağı bir sıkıntı gibi gözüküyor. Maviler 3 kişi mi? Aa, 3 kişiymiş. Ben 2 kişi sandım he.
Hakan bekle. Egg defense yok.
Ha Kalım, ne yapıyorsun? Sen ne yapacaksın? Ha okey, bekle.
O pis yaptı.
Kalım. Çok odun kullanma, tamam mı?
Tamam.
Bu fireball çok kötü olabilir.
Bu fireproof.
Aynen. Bekle bak geliyor. Gelecek şimdi. Acele et.
Geliyor?
Gelecek şimdi. Şimdi gençler evet. Sarılar şu an mavileri kırmaya gidiyor. Biz de sarıları mı kırmaya gitsek? Ne yapsak acaba ya? Şu an bir şey oldu ama neyse biz bir bayağı bir şurada gördüğünüz gibi. Oo, ben bir kılıç alayım gençler bununla. Bir kılıç alayım. Bir de şey alalım. 40 iron'a makas alalım. Şöyle şuradan hemen. Makasımızı da aldık mı gençler? Süper bir şekilde adamları vurmaya gidebiliriz. Ama ben şu an Iron kılıç aldığımı düşünüyordum. Almamışım galiba, başka bir şey almışım. Kalsın burada. Hemen gençler. Gidebilirim artık. Şunu da buraya bırakalım. Kalım.
Evet.
Forge level atlat.
Tamam.
Tamam mı?
Sen diamond al.
Okey. Şu an sarı. Aha, sarılar abi çok meşgul şu an. Sarılar meşgul. Ben sarılara gidiyorum ve kırıyorum abi. Kalım. Ben gidiyorum sarıya.
Tamam. Ölme.
Tamam mı? Okey. Galiba sarı base'de yok arkadaşlar ya. Ya Allah kahretmesin. Arkadan inşallah adam gelmiyor.
Bakalım. Oh.
Ben defense yapıyorum.
Tamam. İnşallah gelmiyor. Ve sarı gitti Callum.
Güzel.
Sarı gitti abi. Sarılar harbi diyorum gitti. Süper bir şekilde kırdım adamları.
Aa, aa.
Ne oldu?
Blue git. Aha. Git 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 git.
Blue mu geldi? Öldü mü? Öldürdün mü?
Öldü öldü.
Callum, sarılar da geldi. Geliyorum.
Aa, yardım et yardım.
Hayır. Callum. Bekle, ölme. Öldün mü?
Yardım et. Yardım et.
Ölme.
Yardım et çabuk Hakan geliyor.
Tamam geldim. Callum.
Bir tane başka, bir tane başka.
Tamam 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 tamam.
Ne?
Bekle bekle, ben öldürdüm bunu. Gençler bunu da öldürdük. Tamam bekle Callum.
Oo.
Stop. Sadece red var. Sadece red var. <laughs> Sakin kalın. <laughs> Relax. Şu an abi inşallah oyunu çevirebiliriz Callum. Sakin. Gel buraya, geri gel. Geri gel.
Ben diamond alıyorum.
Back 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 back.
Bir dakika Hakan, bir dakika.
Diamond al o zaman sen abi. Level atlattıralım kılıçları. Doğru diyor Callum da. Oo, burada da mı sarı var? Sarı. Oo, bir kişi kalmış. Callum.
Abi geliyor, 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 geliyor.
Come on. Aa, düştü aşağı. Yok.
Hayır, geliyor, geliyor. Bir tane geliyor.
Geliyor geliyor. Abi bu kafayı yemiş herhalde. <laughs> Bilmiyorum şu an ama.
Oo, ben çok diamond var ya.
Aa, koş, chest koy. Chest koy.
Ben Lean daha mı al?
Callum. AFK.
Actually ben chest koyacağım şimdi.
No, hayır, öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. Callum.
Ben buradan. Ne oldu? Ne oldu Hakan?
Sarı kovalıyorum ben.
Ben mid gideceğim. Mid, mid.
Tamam, hayır mid gitme, bekle bekle beni orada bekle.
Ben mid gideceğim.
Ölme, tamam mı?
Ölmeyeceğim Hakan. Ben pro.
<laughs> Sen pro musun Callum? Oo, düşürdüm, tamam Callum. Zümrütleri alalım, base'e dönelim, tamam mı?
Kaç? Oo.
Zümrüt al, emerald al, base dön, tamam mı?
Da, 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 da.
Azıcık şöyle yaklaş. <laughs> Ekrana da sığmak istiyoruz gençler, sığamıyoruz iki kişi olunca.
Ah, ben 4 diamond var.
He?
Evet, ben 4, ben diamond sword alacağım.
4 zümrüt mü? Koş koş gel. Hayır, Diamond Sword alma. Yavaş Callum, yavaş.
Neden?
Yavaş.
Neden diamond sword alacağım?
Bekle. Bir bakalım, set yapalım, tamam mı? Diamond set. Şu an gençler galiba Red ve biz varız. İnşallah kazanabiliriz, bilmiyorum ama kazanamazsak canımız sağ olsun. Bence pek bir sorun değil bizim için.
Hakan diamond, git diamond al.
He?
Diamond al.
Diamond mı alayım?
Sen, ben burada gideceğim, sen
Tamam bekle.
4 tane var, bu emerald boş.
Gençler şu an redler bayağı bir hard gözüküyor ya.
Oo, evet.
Callum. Come on. Red geliyor ya.
Aa, ben 4 diamond var.
Koş. Ben ortaya gidiyorum gençler şu an.
Gitmem Hakan.
Red'i öldürmem lazım.
Hakan.
Evet.
Sen öleceğiz.
Hayır.
Git, git, git.
Kaçtı şu an.
Oha Callum hacker. Hacker ya. Arkadaşlar böyle bir şey yok. Hacker mıydı emin değilim ama. Böyle bir şey yok Callum. Callum ya. <laughs> Çıldıracağım gençler. Sağlık olsun diyorum. Olsun. Güzel oyun oldu bence. Adamları kırdık ettik ama son anda yani kırıldık. Adamları yani Red şu an kaç kişi abi? 3 kişiymiş. Yani Red'leri şu an öldürmemizin imkanı yok gençler. Yani bir şekilde sanmıyorum oyunu kazanamazdık herhalde.
Hakan, ben YOLO yapacağım.
Callum.
Ben kazanacağız.
Tamam. Ben izliyorum seni. Hadi git bakayım Callum.
Tamam, bekle, bekle, bekle. Bekle, bekle, bekle. Diamond var. Ne diamond alacağız? Diamond, diamond, diamond.
Callum. Bak.
Reinforced armor.
Şeye git Callum.
Evet.
Oh. Nereye gideceksin ya sen? Ortaya git, ortaya, middle git. Middle git. Ne yapıyorsun sen?
Ben diamond sword alayım.
Ha, okey. Şöyle yaklaş istersen sen Callum.
Diamond sword.
Heh, tamamdır. Gençler bayağı zorlu bir oyun oldu ama yani ikinci olmak da güzel bir şey arkadaşlar sonuçta yani.
Hakan.
Ha efendim.
Bu red, bu ne defense var?
Red, ha bakayım. Redler Callum, dikkat et ha. Iron Golem var bak. Yok.
Ben Iron Golem alacağım.
Sen bunların defansını geçemezsin Callum. Olmaz yani. Çok zor.
Hakan, YOLO.
Ha. Yola hadi Callum, yola.
Ben Golden Apple alacağım.
Koş Callum koş, acele et. Callum bak, Luke Luke Luke.
Evet.
Bak bak. Okey.
Ben blocks var, ben block var.
Ha tamam. Bak ortada bir tane adam var. Geliyor Callum. Bak dikkat et. Ben bak buraya bak. <laughs> Ah, Callum geri dön, geri dön.
O geliyor. Ben
<laughs> Kaç. <laughs> Eyvah. <laughs> Evet gençler. Gördüğünüz gibi ikinci bakalım. Luke. İkinci benim. İkinci benim ama olsun. <laughs> Sonuçta oyunu kaybettik arkadaşlar. Kusura bakmayın diyorum. Yapacak bir şey yoktu bu oyun için. Umarım videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Callum'la videoların gelmesini istiyorsanız zaten galiba Callum'la topu topu 3 video çekebilirim diye düşünüyorum yani. O şekilde. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.